Ben size demiştim, bu kadın sabah oturuyor, akşama kadar kalkmıyor. Bakın on ikide geldi, hala oturuyor, hiç kımıldamadı. Onun evinden çıkan tahtaları da mahalleli yağmalıyor. <laughs> Benim, benim annem ne yapıyor?
Kımıldadı ya bizim kapının önüne.
Benim annem de burada oturuyor. Benim annem yorulmuş malları koymaktan. <laughs> Allah'ım sen büyüksün. Annem ne yapıyor? Annem burada yoruluyor koymaktan. Şimdi mola verdi. Trakyalı Şirek orada oturuyor. Kadının biri yorum yapmış diyor. Ailesinden biri duyarsa kızar. Yok merak etme, kızmaz. Ailesinden biri gibiyiz zaten biz. kırk yıllık komşumuz. kırktan da fazladır herhalde. Kocası öldü. O bize kaldı başımıza. <laughs> Kocası kurtuldu, biz kurtulamadık. <laughs> Oturduğu yerden mahalleyi birbirine sokuyor. Diğeri oradan tahtaları götürmeye çalışıyor. Annem kulplarını söktü. Biri camlarını söküyordu demin. Şurada diğer komşu taşındı, onun mobilyaları var. Onun da demirlerini biz söktük kenarlarından. Yünlü süngerini biri <laughs> aldı. Mahalle e, deniz piranası gibi. Bu araba. Anne. Annem milleti dinliyor şu an. Anne dinleniyor mu? Yoruldun mu? <laughs>
Evet, kameraları.
Bu da damat. Trakyalı damat. Sen Trakyalıydın değil mi?
Trakya. Trakya işte.
E Trakya. Aysel abla da Trakya.
Aysel abla o sırada burnunu.
Uzun Köprü Trakya değil mi? Bu mahallemize son gelen damat.
Trakya gerizekalı.
Aysel abla orada malzeme çıkarıyormuş. <laughs> Burun hatlarında.
Edirne Edirne olmaz.
Neyse damat da o işte. Mahalle karışık. Yan taraf Siirt, bu yan Malatya, o yan neydi kız Muş, Diyarbakır ne taraftaydı? Dur bakayım. Neyse karışık bura biraz. Sinop var. Yani melez mahalle. O yüzden ne yaptığımız belli değil. Ha bunun için çektim videoyu. O teyzeye öyle diyorsun da ailesi. Ya ailesi bir şey demez ya. Biz deriz, ailesi der, biz demeyiz hatta. <laughs> Orada oturuyor, on iki saat yemek yok. Yanına bir su alıyor işte. Bütün herkese laf sokuyor. Bu da bizim mahallenin şeyi, sokak lambası. Bu da bizim topladığımız çöpler. Annemin aldığı parayı sormuşlar. Annemin aldığı paranın hesabına mı düştünüz? altmış beşlik maaşı alıyor dört bin. Bir de çöpten alıyor haftada iki yüz. Ayda kaç yapıyor kız? iki, dört, altı, sekiz yüz. bin lira diyelim hadi. Ayda beş bin lira. İlaca verdiği bunun iki katı. Tüp, yağ, fatura hepimiz aramızda bölüşüyoruz annemle. Babamı sormuş. Babam kumarcı, ne oldu?
Biz onunla pek ilgilenmiyoruz. Benim hayatımı değil, benim videolarımı eleştirin.
Değirmenci
Neyse, sizin eleştirmeniz gereken orospuların, hırsızların, namussuzların kazandığı paraların atları, villaları. Sudan tasarruf yapıp hayvanları şunu bunu yapıyorsunuz ya, villalarındaki e, havuzların sularını doldurmasınlar. Her hafta üç kere. Suya kıtlık gelmez.
Ceviz çok var çünkü yol üstü.
Bunun için hayvanlar, ağaçlar kesilmemeli bence. Neyse.
Av sesi tanesi.
Neyse biz şimdi çöpümüze topluyoruz, çöpümüze bakıyoruz. Bu da benim çöpten bulduğum dünkü elbiseler, yıkadım, satılıktır. Bu da Aysel ablayla pirana balığı. Bitti. Başka yok.
Yeniköy Barajı, Yeniköy Baraj.
Bu annemle bitireyim. Annem nerede kız? Aha orada.
Altın, aa, altın yazı.